Merhabalar sevgili YouTube arkadaşlarım. Selamlar, sevgiler. Nasılsınız, iyi misiniz? Gene bir Datça sabahından herkese selamlar. Evet, hanım ellerini göstererek videoma başlıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Mis gibi kokuyorlar. Bir dömet toplayıp odama koydum. Mis gibi görüyorsunuz değil mi? Bunların balı bile var. Ballı bunlar. <laughs> Evet. Şöyle ufak bir video çekeyim. Bakalım bakalım. Bakın. Kaç günlerdir size gösteriyorum ya. Kıvırcıkları görüyor musunuz? Ne kadar güzel oldular. Hepsi az daha büyüdüklerinde bunları dağıtacağız. Allah nasip ederse, görüyorsunuz değil mi? Gün geçtikçe büyüyor. Hadi gelin bir de lahanalarımıza bakalım. Soğanlarımıza bakalım büyümüşler mi? Baş maşallah maşallah. Lahanalar artık iyice kendini belli etmeye başladı. Soğanlar da bir o kadar güzel oldu. Bamyalar da orada hep çıktılar. Yeşillikleri görüyorsunuz. Geçen gün iki akşam önce bir yağmur yağdı. Çok güzel ıslandılar. Sulandılar daha doğrusu. Aha, görüyorsunuz. Komşu da ineğe böyle bağlamış. İnekler de otlanıyorlar. Evet. Bahçenin son hali böyle. Yapraklar da iyice çıktı yine. Toplanacak oldu. Bu arada evimizin merdiveni de yapıldı çok güzel bir şekilde. Ha, görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Şöyle. Ustanın eline sağlık. Şöyle çok güzel bir merdiven yaptı. Kolaylıkla yukarı çıkabiliyoruz. Çatımızın üstü de kapandı. Yavaş yavaş yapılıyor işte. Begonvillerimiz de yine böyle mis gibi. Evet. Bakalım diğer bahçemizin tohumları ne durumda. Evet. <clears throat> Soğanların da maşallahı var. Bakın bunlar daha da çok büyüdü. Toplanacak hale geldi. Bayağı uzadı bakın. Ay elime de şey vurdu. Sinek vurdu. Aha, bakın. Bakın size ne göstereceğim. Ha, bakın annemin bamyalarına. Hepsi fışkın verdiler. Ay ne güzel. Cuma günü yine bir yağmur görüküyor. İnşallah bu cuma da bir güzel yağmuru yer. Ay bakın. Görüyor musunuz? Bunlar bile büyüdü. Harika güzel. Biraz daha büyüsün, onu alıp yemeğini yapacağız. Evet.
Erikler de oluyor. Dal dolu. Bu mürdüm eriği böyle kocaman oluyor. Evet. Doğayla iç içe burası. İnek sesleri, kediler dolu. Komşunun evi hemen şurada. <clears throat> İşte böyle incir ağacı da öyle güzel kokuyor ki incir kokuyor resmen. İşte bahçenin güzelliği. Yemyeşil. Çatıda oluyor bakın. Neredeyse bitti sayılır. Daha orası da kapanacak. <clears throat> Usta çalışıyor. Evet, dutlar da oldu. Yukarıdaki dutlar kapkara karardılar yani. Onlar da oldu. Yavaş yavaş hepsi oluyorlar. Evet. Grillimiz de şöyle karşıdaydı. Bunu yana çektik. Malum karşıya sığmadı. Böyle çektik. Artık grili burada kullanacağız. Yukarıda çıkmak kolay oluyor artık. Şu dağlara bakın. Ne güzeller. Şöyle bakın bahçeye. Bu bahçe kapımız. Böyle. <coughs> Şu karşıdaki büyük ağaç badem ağacı. İşte böyle. Şu ilerideki büyük ağaç da kavak ağacı. Bize ait değil o. Komşunun. Odama şu masayı aldım. Çay koymak için üstüne. Çok güzel. Bugün aldım biraz önce. Koparttığım hanım elleri demiştim ya, onu da buraya koydum. Mis gibi kokuyor. Bu da nar ağacı. Bak şurada da var nar ağacı köşede. Pencereden bakışı bir narı var. Bu sene bayağı bir nar olacak. Bayağı çiçekli bakın. Ne kadar güzel. Şu kenardaki de zeytin. Annem şuraya da bamya ekmişti. İşte böyle.
Dal kırılmıştı. Arkadaş sağ olsun onu kesti. Tahtalarını alıyor. Ağacın. Onu kesti. Orayı temizledi. <clears throat> Videoları fazla uzun çekemiyorum. Böyle kısa kısa bırakmam gerekiyor. Onun için 7 dakikayı geçmesin. Şimdilik de bugünlük de bu kadar olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.